Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar geçen gün TikTok'ta bir video paylaştım. Yollar açılmasıyla bağlı Türkmenistan haberlerini paylaşmıştım. Şimdi orada söylenen Türkmenistan haberlerine göre gelecek ayın birinden, yani İyun ayının birinden Türkmenistan'a Dubai ve Almanya'dan yollar açılacakmış. Şimdi biz de zaten Dubai'ye giriş çıkışlara gönderiyorduk. Dubai'de bağlantılarımız var. Eğer bu yol açılırsa, Dubai'de gidişler başlanırsa ben sorgulayacağım. Oradaki arkadaşlarımızla da ayın birinde haberler belli olur zaten. Gidenler haber verir. Gidilirse eğer İstanbul'dan sizleri Dubai'ye, Dubai'den de Türkmenistan'a göndermeye çalışacağım. Eğer Türkmenistan'a gitmek isteyen arkadaşlarınız varsa, <clears throat> gitmek istiyorlarsa bu videoyu onlarla paylaşın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki böyle hızlı haberlerden haberiniz olsun. Ve yorumlara sorularınızı yazın. Kim gitmek istiyor? Gitmek isteyenler yazsın ya da ki başka bir sorunuz varsa hiç fark etmez. Bütün sorularınızı yazabilirsiniz. Ayrıca TikTok'u da aşağıya bırakıyorum. TikTok'u da takip ederseniz böyle haberleri daha çok orada hızlı paylaşabiliyoruz. Onun için de orayı da takip etmeyi unutmayın. Evet, şimdilik bu kadar. Ayın birini bekleyeceğiz. Bugün ayın 13'ü, 17 gün var. İyun ayının biri olması için inşallah Dubai'den ya da Almanya'dan açılır, ikisinden birinden. Bize önemlisi Dubai. Dubai eğer açılırsa Dubai'den sizleri gönderebileceğiz. Haberiniz olsun, bunun haberini vermek için bu videoyu çektim. Ve sonda tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.